Ara beni.
Evet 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 Perşembe arkadaş, hafta sonu yaklaşıyor. Ben Burcu ile beraber. Burcu nasılsın?
Harikayım. Hele hafta sonu yaklaşıyor dediğin zaman daha da harikayım biliyorsun.
<laughs> Evet biliyorum biliyorum.
Ama herkes böyle herhalde.
Herkes öyle gerçekten. Ya şey şey düşünüyorum Burcucuğumu. Bu bayram geçti ya Burcucuğumu.
Canımcığım. Hı hı. Öğrendim biliyorsun.
Burcucuğumu. Bu bayram geçti ya. Bir sonraki bayram ne zaman acaba ya?
Kurban Bayramı mı?
Kurban Bayramı.
Hemen tarihlerine bakıp öğrenelim ve söyleyelim.
Acaba Ağustos mu olacak Kurban Bayramı?
Ee, söyle dur bakayım, on bir gün oynuyor her şey. O zaman evet, Ağustos'un sonuna doğru denk geliyor olması lazım.
Sorudan geliyor.
Aha.
Çok merak etti çünkü şey İtalya dönüyorum ya. Kurban Bayramı için eve döneceğim ya.
Ha.
Evet dedi yani eve döneceğim. Çok merak bekliyorum. Günlerde böyle şey var ya, hapishanede var ya böyle bir günlerde şey yapıyor.
Ya <laughs> saçmalama.
Biliyor musun?
<laughs> Şafak sayıyorsun.
Bir, bir buçuk sene İtalya gitmedi.
Aa, gerçekten mi?
Bir buçuk sene gerçekten ya.
Aa, o zaman beklersin tabii ki ya gitmek için.
Fırsat olmadı.
Çok çalışıyorsun ondan, Allah iş versin, boş ver.
Çok yani. Tabii ki de bol bol olsun ya.
Gidilir zaten.
Ve özellikle şey benim aile çok geldi burada.
Hmm.
O beraber falan. Ama gitmek istiyorum artık.
Ya abi herhalde ya.
Arkadaşları var, şeyler var.
Kendi ana dilini konuşacaksın arkadaşlarına ziyaret edeceksin.
Çok özledim. Gerçekten ya müthiş şey. Burcucuğum var ya bugün var ya.
Harika bir program mı olacak?
Ay, müthiş bir program olacak yani.
Öyle hissediyorsun. Tamam, okey, ben de aynı şekilde hissediyorum. Başlasın o zaman.
Başlıyoruz.
Ara beni.
Burcu sen şey futbol seven birisi. Hala takip ediyor musun?
Evet. Evet, takip ediyorum.
Sen hangi takım tutuyorsun ya? Hiç söylemiyorsun hangi takım tutuyorsun.
Galatasaray ama yani şimdi yani çok yakın tarihte bir başarısı olmadığı için çok böyle tercih etmiyorum.
Galatasaray mı? Yo no tamam.
<laughs>
Evet evet duydu ya. <laughs> Duydu yani. Senelerce şey bizim sevgi.
Uzatmayalım. Uzat, tamam oldu canım. Evet, tamam olacak olacak, inanıyoruz evet.
Olacak, olacak Galatasaray. Ama ben işte takip ediyorum. Bu, bu yazda çok şey, çok satın aldı, iyi satın aldılar.
Hı, tamam aferin. Evet evet. Aynen inşallah. Hadi bakalım.
Bakalım inşallah. Juventus'tan çok iyi bir e, ve genç bir e, futbolcu var.
Hı. Hı hı.
İsmi e, Kean.
Evet.
Moise Kean. Çok genç, on sekiz yaşında mı?
Evet.
Öyle bir şey. Kontratı bitti ve yeni sözleşme yapıldı Juventus, tamam mı?
Evet.
Özellikle bu Afrikalı bir, bir oyuncu, şey bir oyuncu, bir futbolcu.
Hı hı. Hı hı.
Sözleşmeden çok özel bir şey istedi Juventus'tan.
Biliyorum ne olduğunu ama istersen dinleyicilerimizle de paylaşalım.
<laughs> Şey, adam traktör, baba traktör istedi yani. Sözleşme içinde traktör istedi.
Yani olabilir aslında, neler koyuyorlar ya. Demek ki ihtiyacı var.
Değil mi? Ne, aslında ne kadar güzel bir şey.
Değil mi yani? Tabii bir de yani bir de oğlunun parasını yemeyecek belli ki. Bir tarım işiyle falan uğraşıyor herhalde. Traktörü alıp salona koymayacak yani adam.
Evet.
Kendi işini bir şekilde hani bir yatırım yapmak için istemiş yani traktörü herhalde. İyi bir şey, ben tercihen takdirle karşılıyorum.
Tabii ki de. Müthiş yani gerçekten.
Parasını da isteyip ekleyebilirlerdi. Herhalde belki de büyük bir ihtimalle böyle hani sponsorluk falan yaparak traktörü alabileceklerini düşündü takımın. Mantıklı bir istek olduğunu düşündüm. Neler istiyorlar ya?
No, tabii ki de.
Aşçısını istiyor, evine işte karısının bebeğinin bakıcısını istiyor falan, neler neler istemiyor. Adamın traktörü çok fazla bir olay değil bence.
Neler neler. Ve bizi şey İtalya'dan şu biraz da şey bu e, Her yerde çıktı haber olarak ya.
Ha ha.
E, anormal çünkü yani ama.
Tabii.
E, sonra incelediler niye traktör istedi. Mesela şey para isteyebilir, traktör alabilir yani.
Tabii işte aynen. Hah.
Ama istemedi çünkü orada onlar da şey kendi köyden orada traktör satın almak mümkün değil. Çünkü yok, distribütör yok traktörler için.
Hı hı.
O zaman aynen öyle getirilmesi gerek yok, özellikle o için traktör istedi.
Traktörün getirilmesi gerekiyor. Tamam. Çok mantıklı.
Müthiş yani, çok güzel yani.
Çok mantıklı. Bravo. Tebrik ediyorum.
Evet, tebrik ediyoruz yani.
Bravo.
Acaba bak sen futbolcu. Diyelim ki Burcu Esmersoy yeni Messi.
Heh.
Tamam mı? Yeni büyük bir takım Real Madrid'de senin sözleşme yapılıyor.
Hı. Bana Messi deme. Cristiano Ronaldo olayım ben.
Aa, pardon özür dilerim.
Evet tamam. Okey.
Cristiano İbrahimovic diyeceğim.
Aa!
<laughs> Biliyorum. İbrahimovic çok sevdiği birisi. Sen İbrahimovic, tamam mı?
Tamam.
Yeni Real Madrid sözleşme senin her şey, her şey vereceğiz diyecekler.
Hı hı. E, herhalde vereceksiniz. İbrahimovic'im ben.
E yani.
Evet.
Hadi ne isteyeceksin?
Hiçbir şey. Benim her şeyim var derim.
Vallahi tam İbrahimovic gibi ya.
Ya bu yani İbrahimovic gerçekten hani öyle bir manyak ki şöyle ben hani hani onun manyaklığıyla seviyorum. Normalde böyle manyak insanları çok fazla sevmem. Ona yakışıyor gibi geliyor. Böyle bir delilikleri falan var ya, bir de böyle bir özgüven had safhada, bir de böyle bir ego falan tavan yapmış adamda yani kendini acayip çok beğeniyor biliyorsun.
Evet.
Ona bence yani hani böyle böyle dersen ki ne istersen en büyük falan diyor. O böyle ayı Mars'ı falan ister yani. Anladın mı? Öyle bir adam o, öyle traktör mraktör falan evde bakıcı falan öyle bir şey sonsuz havuz falan onu kesmez yani.
Değil mi? <laughs> Biraz şey. Aynen öyle. Ama hak etti adam. Yani adam ya, hak ediyor yani.
Hak ediyor. Çok hak ediyor.
Hak ediyor. Hak ediyor. Ha.
Ha, ben biraz hayallere dalayım.
<laughs> Ara beni. Ah Burcucuğum bak biz de geçen sefer sözleşmeden konuştuk ya, futbolcular ilginç sözleşme.
Hı hı. Hı hı.
Böyle şey var. Thiago Silva bir futbolcu var.
Oy, evet.
Sen o biliyor musun hikayeyi şeyle?
Biliyor musun diye soruyor ya. Bilmez olur muyum? Evet.
<laughs> Ne, ne, ne yaptı adam?
Azgın.
Ne istedi adam yani?
Nasıl? Sinirli, agresif filan diye onlar sözleşme yaptılar biliyorsun. Sözleşmesinde etik davranma zorunluluğu diye böyle bir tane madde koydular bir de üstüne üstlük. Böyle demek ki belli ki bizim tabii bilmediğimiz şeyler yaşanıyor. Yani biz sadece sahada görüyoruz adamı filan, işte kupa kaldırırken, onu yaparken, bunu yaparken filan. Öyle bir şeyini biliyoruz ama belli ki adam herhalde böyle olumsuz davranışlar içerisinde özellikle kulüp çalışanlarına filan da e, şöyle bir şart koyulmuş. Kamuoyuna kulüp çalışanlar ve taraftarlar hakkında olumsuz yorum yapmayacak. Kulübün imajına zarar verecek şekilde dini görüşlerini açıklamayacak. Taraftarlara nazik ve dostça davranacak. Sahada ve saha dışında takım arkadaşlarına, rakiplere ve hakemlere davranışlarıyla ö- örnek olacak diye bir madde yazdırmışlar ya. Böyle bir şey olamaz yani.
<laughs> Oha, gerçekten ha.
Zorunluluk altında. Çünkü adamda öyle bir sistem yok. Yok. Sistemine aykırı yani. Çok acayip.
Öyle. Şey düşünüyorum, acaba bizim Pascal'la var ya, öyle bir sözleşme <laughs> adam bittik yani ha.
Hı. <laughs> Ya saçmalama, kıyamam.
Öyle.
Dünya tatlısı seni eziyor biraz.
Öyle. Yo beni değil ya, orada şey var ya oynarken. O kaç tane kırmızı kart aldı ya.
Ha şeyi söylüyorsun. Ee, ama artık oynamıyor.
Oynamıyor oynamıyor. Ama şey tereyağı gibi bir adam ya.
Tere mi?
Evet tereyağı tereyağı.
Tereyağı. <laughs>
<laughs>
Tere mi? Ben tereye benzettim. Kafamda o sırada da tere. Yani tere üzerine limon sıkıyorsun ya, diyorum ki Pascal'la neden tere?
Yok tereyağı gibi ya, yumuşak yumuşak ya. Öyle bir şey. Ya, tatlı bir adam ya.
Sıcakta.
Şey, Şe- şeker gibi diyelim o zaman, daha kolay.
Soğuktayken değil. Ha, tamam şeker. Tamam okey.
<laughs> Daha kolay. Pamuk, pamuk şeker yani.
Bize şeker tabii, başkalarına nasıl bilmiyorum.
Siyah pamuk şeker diyelim yani.
<laughs> Uzat uzat uzat.
<laughs> Ara beni. Burcucuğum biliyorsun yaz geldi.
Evet.
Herkes yaz tatili, yaz yerlere gidiyor.
Aynen, inşallah gidiyorlardır.
E, tabii ki de gidebilirsin inşallah.
İmkanları varsa.
Ee, ve özellikle şey, ben ilk geldi Türkiye, çok böyle bir haber geldi Bodrum'dan.
Hı.
Böyle bir turist, turistleri fiyatları çok şey yüksek çıktı. Böyle bir altı yüz lira lahmacun, öyle bir haberlerdi.
Aa, ha, eskiden vardı.
Sonra gerçek gerçek bilmiyorum ama öyle bir şey yani turistiyle.
Ha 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 evet.
Geçen gün gazete okuyorum. Orada bir gazeteci e, Çeşme'den yemeğe yemeye gitti.
Evet.
Ünlü bir lokanta, lokanta gitti bilmiyorum. Yani bir, bir restoran girdi.
Plajda plajda herhalde. Ha?
Evet. Ve adam hamburger sipariş etti. Ve fişi geldi. Toplam iki yüz yirmi lira hamburger parası.
Nasıl, kaç tane yemiş hamburgeri?
Bir tane.
Dalga geçiyorsun. Yanında başka bir şey.
<laughs>
Yanında bir içecek, bir alkollü bir şey mi almış?
No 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 no. Hiç alkol bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Sadece alkol. Sadece sadece hamburgerin, bir hamburgerin fiyatı iki yüz yirmi lira.
Sadece hamburger. Belki yanında patates <laughs> olabilir ama <laughs> öyle o kadar yani.
Nasıl yani? Ya içinde bir şey mi var? Hamburgerin içinde ne var? Bir şey mi koyuyor böyle çok?
Yok hiçbir şey yok. Sadece hamburger var. Yani hamburger ve peynir, salata, sizin bildiğin bir hamburger.
Dalga geçiyor. Dalga geçiyorsun.
Tabii ki de. Ve zaten bu şey ünlü bir e, şarkıcı bir e, restoran. Herkes böyle bir şaşırdı.
Aa.
Şimdi bak ben sana
Acaba reklamın iyisi kötüsü olmaz falan diye öyle bir para mı koydular? Ama bu kötü bir reklam. Ama sonuçta doğru.
ama şey lüksü biliyorsun.
İyisi kötüsü olmazmış ya gerçekten.
Ha, e, o şey seven bir şey olabilir ya.
<laughs>
Ama şimdi bir, bir şey de var e, Burcucuğum. Bak ben, ben, ben mesela bir kere bize şey verdik. beş yüz euro bir pizza yedik mesela.
O ne ya?
Tabii ki de ama şey bu özel yani. Mesela içinde şey var. Özel bir beyaz trüf mantar var.
Ha filan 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 filan.
Altın. Yani gurme şeyler yani.
Mekan güzel peki tamam okey.
Tabii ki de yani. Ama hak etti. O para hak etti yani. Çünkü gerçekten malzeme, kullandığı malzemeler çok pahalı.
Hı hı.
<laughs> Hamburger iki yüz yirmi lira bir hamburger, normal hamburger yok. Ben kavga ederim yani. Yalan söylemem yani.
Edersin, ben inanamıyorum şu anda yani gerçekten.
Ben kavga ederim.
Gerçek bir haber yani bu.
Bu gerçek bir haber.
Gerçekten mi? Ben bu arada merak ettim.
Tabii ki de, tabii ki de orada bile şey aslında reklam olabilir ya. Çünkü orada bayağı her şey var. Şey de var, e, restoran ismi var, her şey var.
Aa, bir dakika. Ha var var var. Şimdi sen söyleyince ben şimdi baktım. Şöyle bir, bir haber yapılmış. Bodrum, Türkbükü, Yalıkavak veya Çeşme, Alaçatı'da bir öğün yemek yeme kimi zaman iki yüz elli liraya ulaşabiliyor. Lahmacun artı ayran menüsü çoğu yerde yüz lira.
Ha, evet, evet.
Bu yıl atağa geçen makarna yetmiş iki liradan alıcı buluyor diyor. Alıcı şu haberin <laughs> güzelliğine.
<laughs> Öyle öyle.
Haberin güzelliğine bak. Yapanın ellerine sağlık ya, böyle bir şey. Ha bu arada hangi beach oldu da yazmış. iki yüz yirmi dolar, iki yüz yirmi liralık e, hamburgerin nerede olduğunu da gördüm, anladım. elli liralık lahmacun varmış mesela. İnanamıyorum. Yanında götür.
İnşallah güzel yani, ne deriz?
Yanında götüreceksin plaja. Ay yiyeceğine ha?
<laughs> İnşallah güzel yani. İnşallah lezzetli en az yani.
E, bilemedim. Ya ne kadar lezzetli olursa olsun onu öderken.
Bilmiyorum yani. Zaten şey yani ne biliyorum.
Sen bir söyle bakayım mesela bir hamburger ne kadara mal oluyor? Bunu söyleyelim de bilsin insanlar. Ha.
Tabii ki de bak iyi, iyi, iyi et, kaliteli etten bahsediyoruz.
Mesela mesela. Tabii aynen.
Bir hamburger maliyeti en fazla en fazla en fazla sekiz lira dokuz lira oluyor yani.
En kalitelisini.
Normal cheeseburgerden bahsediyoruz.
Ek, ekmeğiyle pe-
Ekmek, salata, cheese, e, peynir ve hamburger eti. En fazla yani.
bizden söylemesi diyelim. sekiz lira dedi Danilo. Hadi ben dedim ki on lira olsun. on lira nerede?
Hadi şey içinde bak hamburger içinde bonfile koyalım.
iki yüz yirmi lira.
En pahalı et birisi. Eyvallah on lira on bir lira en fazla fazla fazla. Yani büyük hamburgerden bahsediyoruz on iki lira ama bonfile, bonfile hamburger içinde kimseyi koyamaz yani. Öyle en fazla değil yani. Yani bir hamburger yani iyi bir para, iyi bir hamburger ne kadar e, olabilir? yirmi sekiz lira, otuz lira, otuz iki lira.
Hı.
Kaliteli hamburgerden bahsediyoruz ve büyük hamburger yani böyle bir.
Anladım. Tamam, büyüttük meseleyi. otuz iki lira nerede? iki yüz yirmi lira nerede? Bence şöyle, plajın sahibi eğer hamburgeri size kendisi getiriyorsa belki ödeyebilirsiniz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ara Beni özel ver fırına.
Burcucuğum senin istediğin bir tarifi var mı acaba?
Var.
Vallahi mi?
Evet ama bak nasıl yapıldığını unuttum. Belki sen bilirsin. Benim eskiden İtalyan bir işim vardı, eşim vardı biliyorsun. E, o yapardı. Ama ben şimdi onun böyle tarifini galiba bazı hatalar yapıyorum. Mesela ton balıklı makarna yapardı. Ama mesela ton balığının içine tarçın koyardı. O kadar güzel kokardı ki. Sen yaptın mı hiç ton balığı sosu?
Bak bu tabii ki de.
Domates, ton balığı ve tarçını karıştırır güzel bir sos yapardı ama sosu artık yapamıyorum ben.
Şey şimdi böyle bir şey var. Bu ton balık makarna ya.
Hı hı.
E, gerçekten sadece benim bildiğim beş yüzden fazla tarifi var yani.
Hı.
Çünkü ben sana veriyorum ya.
Bana ton balıklı ta- makarna tarifi ver.
Eğer bayılacaksın söz veriyorum. Bak malzemeler listesi vereyim sana ama.
Hazırım. Ver.
Şey ihtiyacı var. Sen kaperi seviyor musun?
Sevmiyorum, geç.
Geç. E, ançüezi seviyorsun.
E, evet.
<laughs> Biraz sarımsak, tamam mı?
Sarımsak.
Sa- sarımsak ve domates.
Hı hı.
Ee, istersen şey, hazır böyle bir domates püresi var ya, o kullanabilirsiniz.
Tamam, okey. Tamam.
Tava, sarımsak ve zeytinyağı.
Hı hı.
Ne zaman sarımsak kokusu bıraktı, o zaman ançüezi ekliyoruz.
Evet. Tamam, ekledim.
Sen görüyorsun ki ançüez kullanırken e, az ateş, yani fazla ateş yok.
Lazım.
Evet, az ateş lazım.
Tamam.
Göreceksiniz ançüez komple eritiyor.
Hı Hı hı.
Komple eritmesi gerekiyor.
Güzel. Tamam, okey.
Komple. Yani, yani o pa- bir parça bile kalmaması gerekiyor yani.
Tamam, kokusu bile geldi burnuma şu anda.
Bak buradan sonra ne yapıyorsun?
Tamam.
Kaperi koyuyorsun.
Tamam.
Ee, böyle bir küçük küçük kaperi, büyük değil yani küçük küçük.
Küçük, tamam.
Çok gerek yok Burcucuğum.
Hı hı.
Yani yarım çay kaşık bile yetiyor yani. O sadece bir kokusu bıraksınlar içinde. Buradan sonra ne zaman her şey kavruldu ya hep beraber.
Hı hı.
Ne yapıyorsun? Domates sos ekliyorsun.
Hı hı.
Okey. Domates sos ekliyorsun. Görüyorsun ya ne zaman tavada domates ekliyorsun. Fış, öyle bir şey yapıyor tavada.
Hı hı.
Böyle yapması gerekiyor.
Evet, cız.
Çok önemli.
Tamam.
Ee, buradan sonra kapatıyorsun. Tuz, karabiber. Kapatıyorsun bir on dakika, on iki dakika, on beş dakika kendi kendi pişsin. Tamam mı Burcucuğum?
Ton balığını burada nereye koyuyorsun?
Ha işte bak.
Tamam.
Ee, ne yapıyorsun? Makarona haşlıyorsun.
Evet.
Ne al dente çıkarıyorsun.
Yaptım.
Sonra domates içinde koyuyorsun makaronalar, tamam mı?
Sosu ekliyorum, evet.
Bu da normalde spagetti en yakıştığı şey spagetti.
Hı hı.
Her şey güzel soteliyorsun tavada. Şimdi soteledi ya, ton, ton balık ala bize eklemedik. Bak ne yapıyoruz?
Hı hı.
Maydanoz küçük küçük doğranıyoruz.
Evet.
İçinde atıyoruz makarona içinde.
Evet.
Bundan sonra zeytinyağlı ton balık var ya.
Evet.
Zeytinyağı çıkarıyoruz.
Lı olanı.
Aynen öyle yağ çıkarıyoruz.
Evet, tamam.
Ve o dönemli e, tava ocaktan çıkarıyoruz ve ton balık ekliyoruz.
Evet. Hala sıcakken.
Evet.
Tamam.
Karışıyorsun bir dakika, servis ediyorsun.
Ama ateşte değilsin o sırada, dışarıdasın.
Değil, değil.
Tamam, okey.
Ton balık var ya bizim konserve.
Pişince şey oluyor.
Pişti zaten.
Evet.
Yani.
Hayır hayır. Eğer ayrıca pişirirsen güzel olmuyor.
E, e, olmuyor çünkü sen iki defa pişiriyorsun, anladın mı?
Evet, aynen.
Bu yanlış bir şey. E, yani yapabilirsiniz, bir sıkıntı olmazsa ya.
Ama lezzet o kadar güzel olmuyor.
Aynen öyle ve komple parçalanıyor ya. Sevmiyorum. Öyle yaparken bayılıyorum. Bayılacaksın, söz veriyorum, garanti. Bak yapayım sana.
Tamam.
İstersen var ya böyle bir gemlik zeytin. O da ekle. Müthiş olacak yani.
Aa, tamam peki. Çekirdeksiz.
Aynen öyle.
Sağ olasın.
Ara Beni özel ver fırına.
Alo.
Alo.
Merhaba, kimle görüşüyoruz?
Ben Sırma.
Of, ismin güzelliğine bak.
Serma mı dedi?
Sırma.
Sırma. Aa, içinde sırma.
Of ya, sırma saç.
Öyle mi gibi?
Neyin içinde sırma ne demek?
Evet, adım Sırma.
Sırma saç vardır hani.
Ya şey.
Hiç duydun mu?
Sır, sırma yani.
Isır <laughs> ya. Ya Danilo ne anladı biliyor musunuz?
<laughs> Yanlış mı söyledim?
Isırma anladı. Isırma değil, sırma.
Sırma.
Başında sırma.
Pardon. Pardon sırmacıyım.
Ya böyle <laughs> ya, ya çok şekersin.
Kusura bakmayın.
Önemli değil, estağfurullah.
Çok güzel bir isim maşallah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Bak ya ben böyle gerçekten, benim şimdi bir arkadaşım hamile, kız çocuk bekliyor. Yeni yeni isimler buluyoruz.
Hı hı.
Bal kız buldu bir tane Danilo.
He, bak kız güzel.
Bence Sırma da çok güzel isim maşallah.
Sırma, ne demek sırma?
Evet, bence de.
Sırma çok güzel.
Anlama var mı sırma?
Sırma, e, altın işlemeli demek.
Ne demek pardon?
Altın işlemeli.
Altınla işlen.
Oo maşallah. Bir dağ yani. Yok mu sırma? Dağ orada şey su geliyor.
Doğal su, doğal.
Yok değil mi?
Evet, aynen.
Tamam boş şey boş şey. Biz marka karışmayalım.
Ama bu o değil. Tamam.
Senin altın üstünde kalır daha güzel bir anlama yani.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
<laughs> Çok şeker.
<laughs> E şey.
Nerede, neredesiniz şu anda?
İzmir'deyim. İş yerindeyim.
İzmir.
<laughs>
İzmir o. İzmirlisiniz. İsminiz güzel. Oo, çok güzel bir hanımefendi
Aynen.
Vay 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 vay.
kesin.
Havalar sıcak.
Oo, kimle konuştuğumuzu bilelim.
Kim kim tutar seni yani? <laughs>
<laughs> Hava sıcak değil mi orada da?
Çok sıcak hem de.
Herkesle hava muhabbeti yapıyoruz, kusura bakmasınlar ama yani işte biz şimdi...
Ama yani herkesle hava muhabbeti yapılacak dönemdeyiz.
Ya biz ama şöyle biz bizden daha kötülerini aramaya çalışıyoruz. Biz İstanbul'da otuz sekiz derece çok diyoruz ya, böyle mesela kırk üç diyorlar, utandık falan diyoruz. Sizin orada şu an kaç?
Ee, bizim burada da şu anda galiba otuz yedi derece falan.
Of, ama deniz falan var, siz girebiliyorsunuz ya, o kadar şanslısınız ki şu anda bence.
Ha.
Nereye girebiliyoruz? Denize girmemiz mümkün değil ki İzmir'de.
Ha siz ne bileyim böyle Alaçatı'ya falan bir yerlere gidersiniz belki, Çeşme'ye meş.
Anca yakınlarda e, Seferihisar var ya da Çeşme var.
Ha tamam. Ha
Yani iki tarafımız var.
tamam.
O var ya bir yerde var böyle bir şey ya. Mesela e, İzmir plaka numarası nedir?
otuz beş
otuz beş.
Orada bir yerde var böyle bir otuz beş buçuk diyorlar.
buçuk Karşıyaka.
Ha Karşıyaka.
Karşıyaka.
Ha, orası başka.
Orada başka mı?
Tabii tabii.
Biz buçuklu değiliz ama normal otuz beş.
Normal. <laughs> Sistem yani.
İzmirli misin diye sorunca Karşıyakalıyım diye de derler de o yüzden.
Ee, şey sırmacı mı? Ne iş yapıyorsun?
Evet. Ben e, ziraat mühendisiyim.
Oo, ziraat mühendisi.
Oo.
Evet.
Wow, çok güzel bir iş.
Ama de çalışıyorum.
Hop, nasıl yani?
Ah. <laughs> Ne oldu yolda ne oldu?
<laughs> Nasıl yani? <chuckles>
<laughs> Yani e, kendi işimle e, ilgilenemedim.
Hmm.
Çünkü onunla alakalı iş bulamadım. Bulamadığımız için de maalesef iki bin on senesinden beri farklı sektörlerde çalışmaktayım.
Hmm.
E, ama şu anda Türkiye'deyim.
Ama mu- mutlu musun? Mutlu musun?
Mutluyum.
E tamam bu yeter bu işte.
Sıkıntı yok.
Yeter bu yani. Kafa takma boş ver.
Aynen öyle.
Şimdi bak Sırmacı mı? Soru geliyor. Burcu senin için böyle bir soru hazırladın ki. Anlatamam yani.
Ben ben kolay soruları soruyorum. Danilo da zor soruları soruyor. Aslında zor soru sormuyor. Soruyu zor sorduğu için aslında zor soru.
Soruyu zor soruyor.
<chuckles> Aynen. Biliyorsundur herhalde. <chuckles>
Evet.
Estağfurullah, estağfurullah.
Danilo akıcı akıcı Türkçesiyle soruyor biliyorsun soruyu.
Dinliyorum şu anda.
Şey, ona laf ettim, şimdi ben takılacağım. Hamur yaparken kıvamını havu <laughs>
Hamur, hamur.
Bak Allah büyük işte, görüyor musun?
Hamur yapıyorum.
Çok özür dilerim.
Burcu, hamur, hamur.
Ya senden <laughs> Danilo, senden de özür dilerim.
Evet.
Hamur yaparken kıvamını tarif etmek için kullanılan söz hangisidir?
Tamam.
Bu kolay. Basit, ben de bile biliyorum.
Tamam. Kulak memesi.
Bravo!
Bravo.
Bravo. Aslında biliyor, İtalyanca biliyor musun biz ne diyoruz? Çocuk poposu.
Hayır, bilmiyorum.
Çocuk poposu diyorlarmış.
Evet.
<laughs> Bebek
Gerçekten
<laughs>
poposu.
İtalyancası nasıl?
<laughs>
E, culetto de bambino.
E, Culito di bambino.
Culetto de bambino. <laughs> Çocuk poposu yani.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Tabii ki de yemek için çok şey, romantik değil ama.
<laughs> Ya da sağlıklı.
<laughs> Şimdi <laughs> yani Sırmacığım aferin, tebrik ediyorum ama şimdi
<laughs> Peki.
Teşekkür ederim.
zor soru geliyor. Hazır mısın?
Tamam. Hazırım. Anlayabilirsen.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Estağfurullah.
Şimdi bak. Devlet memuru olabilmek...
Efendim hiç anlamadım. Şu an başını anlamadım.
Aa, estağfurullah canım, o kadar değil yani. Bak başlıyorum bak. Devlet memuru olabilmek için girilen sınavın kısaltması nedir?
Evet. K P S S.
Oo!
Vay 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 vay.
Soru bu kadar sorulamazdı ama cevap bu kadar kısa zamanda verilebilirdi. Tebrik ediyoruz seni.
Tebrik ediyoruz. Bravo.
Bravo. İnan ben çok endişelendim.
Ben de tebrik ediyorum sizi.
K P S S kontrol etti, evet doğru söylüyor.
Bravo. <laughs> Herhalde doğru söyledin.
<laughs> Burada Bülent, Bülent abi var, bizim noter öyle bir şey. Doğru abi, Bülent abi doğru.
E, Türkiye'nin e, kanayan bir yarasıdır K P S S.
Tebrik ediyoruz. Çok Ya hiç sorma, K P S S herkes aynen öyle.
Bilinmemesi mümkün değil.
Aynen öyle.
Ben, ben de biliyorum, ben şey biliyorum, S G K biliyorum.
<laughs>
S G K da kanayan bir yara aslında ama.
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet aynen ya Allah.
Ee, bak şey Sırmacığım, senin için mütevazi bir güneş gözlü geliyor.
Evet. Daha çok teşekkür ederim.
Var mı böyle mütevazi bir kelime var mı?
Yok yani müthiş bir güzel güneş gözlüğü var ama mütevazi bir güneş gözlüğü.
Ha, okey. Abartmak istedi yani.
Ha tamam peki. Hiç mütevazi olmayan bir güneş gözlüğü.
<laughs> Hiç mütevazi.
Sizinle konuşmak bile bana yeterdi aslında.
İyi günlerde kullanırsın. Sa Ay çok tat. Allah'ım. Çok tat.
Tam bir sırmasın yani.
Çünkü evden iş, e, işten eve dönerken dinlediğim tek program.
Ya adı gibi güzel. Aa gerçekten mi, ne
Sağ olun.
Bu kadar eğleniyorum ki ilk defa Burcu Esmersoy gerçi var şu anda.
güzel. Aa, süper ne kadar. <chuckles>
E, Pascal ve Danilo ile o kadar eğleniyoruz ki.
Ya dünya tatlısı değiller mi ya? Ta ikisi de, ya öyle bir şey var.
Sağ olun. Hiçbir şey anlamıyor ama tatlı yani. <laughs>
<laughs> Şu an Burcu Esmersoy'la da çok eğlendim.
<laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun, çok tatlısınız.
Rica ederim.
İyi günler diliyoruz size. İyi günlerde kullanın hediyenizi inşallah.
Biz de size iyi günler diliyoruz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Görüşürüz Sırmacığım.
Teşekkür ederim.
İzin selam. Ciao.
Ciao ciao.
Aleykümselam, hoşça kalın.
Sağ olun, bay bay.
Ah bak e, Burcucuğum.
Sırma ya.
Ala sırma ne demek anlamadım. Sonra anlatırsın bana lütfen.
<laughs> Tamam.
Altın bir şey var yani.
Altın işleme.
Altın işleme.
Evet.
Ya yeme şey, iş yaparken.
İşlemeli, evet. Ya! <laughs> Altınla işleme diyor.
Yok mu?
Böyle hani altın işlemeler vardır ya kıyafetlerde, ne bileyim evde aksesuar olarak kullanırsın.
Aa, tamam şimdi anladım. Altın işleme yani.
E, evet.
Ben iş iş tamam okey.
<chuckles> İş, altınla iş yapmak değil yani, tamam.
Boş ver boş ver. Ama Burcucuğum tekrar ağzını sağlık. Müthiş. Gerçekten iyi ki geldin. İyi ki buradasın.
İyi.
İyi ki böylesin.
Teşekkür ederim. Aynen.
Ama arkadaş biz yarın tekrar burada olacağız. Burcu Esmersoy ile beraber Danilo Zanna Ara Beni ek konu sunduğu program müthiş. Hadi ciao.
Arayın bizi.
Ara.